İstanbul Tesisat olarak geldik. Restoranımızın bölümünde mutfak kısmında yağlanmalar var pipolarda. Burada yağ tutucu var. Yağ tutucundan sonrasında gitmiyor. Şimdi tıkanıklığımızı açacağız. Kamerayla görüntüleyeceğiz. Sıkıntımızı müşterimize söyleyeceğiz. Bas. Tamam. Şimdi yağ tutucumuzu temizledik. Buradan da robot ile açtık. Sonrasında kamerayla görüntülüyoruz. Şu an hattımız açık. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an dikeye indi.